Hop. İyi mi?
Daha da öne al. Çok gerildim.
Evet.
Evet. Sevgilim bana sevgililer günü makyajı yapıyor.
Videosu.
Öncelikle Tunç kendini tanıtsın.
İsmim Tunç. Ankara'da yaşıyorum. Bilkent Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik okuyorum. İkinci sınıfım. Irmak'ın sevgilisiyim.
Zaten daha tanırız canım.
Şimdi ben başlangıcı yapayım, gerisi gelecek.
Tamam. Önce kapatıcıyla başlayacaksın ki önce yüz olan her şey, yani fondötenimsi şeyler. Çok gerildim.
Şimdi Melis şuraya 3 tane nokta koymuştu.
Neden koyduğunu biliyor musun bu noktaları?
Savaş boyasına benzediği için.
<laughs> Hiç alakası yok.
Bak şu burnuna yakın olanlar burnuna doğru yayılıyor. Şu ortadaki aşağı doğru. Bu da böyle mi?
Sallıyorsun. Hepsi gözaltı için onların. Gözaltının morluğunu kapatacaklar. O yüzden gözaltına dağıt.
Bu sadece buraya mı sürülüyor bu?
Hayır. Sivilcen falan varsa onun üstüne koyacaksın.
Bu şekilde çalışamam.
<laughs> Ay abart, sanki her yerim sivilce.
Bütün benlerin de sivilceymiş gibi davranıyor burnun ucuna.
<laughs>
Tamam.
Tamam, bir de o sırada nasıl tanıştığımızı anlatmamız gerekli.
Nasıl tanıştık? Bir arkadaşımız aracılığıyla. Bir gün ben başka bir arkadaşımla oturuyordum. Irmak'la Sude de. Sude işte o bizi tanıştıran arkadaşımız. Yanımıza geldiler. Sonra ben de Türk kahvesi içiyordum. Neyse ondan sonra Irmak bana bir fal baktı ama rezalet yani. 3 vakti ölürsün falan dedi.
Ay.
Sonra neyse biz oradan gittik. Sonra Sude'ye dedim ki Irmak da hoş kızmış falan.
Ben sana yazdım akşam.
Ha, Irmak dedi ki ya Tunç dedi dün çok üzülmüşsün gibi hissettim dedi. Bahane yazmak istediği için.
Ay, <laughs> saçmalama, ben iyi bir insan olduğum için öyle oldu.
Bu arada göz altların asla kapanmadı ya. Bir tık daha sürsek.
Ya çünkü gözaltıma yapmamışsın.
Evet. Sonra biz o gün konuştuk uzun bir süre. Sonra okulda falan görüştük. Lisedeydik. O zamanlar genciz tabii. Öyle oldu işte.
Evet.
Bence hiçbir şey kapatmıyor bu. Ama biraz kapattı sanki.
Ya.
Senin gözün mü çok mor acaba?
Ya mor evet ya. Kapatıcı bizim vaktimizi yedi. 10 dakikadır kapatıcı sürüyorsun.
Tamam bir saniye. Bitti, kapatıcı bitti artık. Şimdi highlight mi ediyoruz? Bu muydu? Tamam.
Ya bir şey diyeceğim. Onu sürme bence. O çünkü likit ya. Bunu sür.
Fırçan var mı ki?
Elinle sür bunu da.
Tamam, ben pembeyi beğendim. Oha! Şimdi nasıl, şöyle mi olmalı?
Şu kemiğin üstüne süreceksin. Sanırım. Ya of. Ben de sanki çok şey biliyormuşum gibi.
Sen de evet ya.
<laughs>
Bayağı iyiyim yalnız. Oo. Bunu sana vermedim ha. Ağlama be.
Boş vakitlerinde verimli ne yapıyorsun?
Hayatımda duyduğum en tatsız soru olabilir. <laughs> Dizi izliyorum boş zamanlarımda. Ama boş zamanım nadir olan bir şey. O yüzden çünkü evet okul yoğunlaşınca çok yapamıyorum. Ben de böyle şeyler olunca yatıyorum. Yazın Orkun'la tenis oynuyoruz mesela. Havuza gidiyorum bazen. Dışarı çıkıyorum, geziyorum geçirmek.
Arkadaşlarla buluşmanın verimli olduğuna karar verdik biz bence.
Evet, arkadaşlarımla buluşuyorum o zaman. Hobim var sayılır. Teknolojiyle ilgiliyim. Öyle haberleri okuyorum. Yeni çıkan şeyleri takip ediyorum falan.
Evet ya, çılgınlar gibi. Yeni bir şey alacaksak hep Tunç'a soruyoruz.
Evet.
O iyi bence yani. Sonuçta ilgilendiğin bir şeyi geliştiriyorsun. Şimdi Tunç birkaç işte <laughs> çalıştı. Hayır, aynen onu kullanacaksın. Ama çok fazla alırsan aynen palyaço gibi olurum.
Umarım maymuna dönmezsin ya. Neyde çalıştım? Melis yine bahsettiğimiz. Onun annesinin arkadaşının bizim sitede oturan iki tane küçük çocuğu vardı. Ben böyle ödev abisi isminde bir şey arıyorlardı. Melis de bana söyledi sizin sitede oturuyorlarmış falan diye. Ben de aşağı yukarı bir sene 8 ay kadar falan gittim de öyle çok düzenli değildi yani. Arıyorlardı. Müsaitsem gidiyordum, müsait değilsem gitmiyordum. Ödev yaptırıyordum. Ama olan büyüktü, biraz daha akıllıydı bir de. Söylemesi ayıp. Kızla biraz uğraşıyordum daha çok. O hem daha küçüktü. De başında dur yapma etme hadi diyecek birine ihtiyaç oluyor öyle olunca. Bunu geri alabiliyor muyuz birazını?
Güzel.
Şurası biraz çok oldu.
Şöyle biraz elinle bir şey yap bakayım.
Ya.
İşe yarıyor mu?
Fena değil bence. Sonra lisede bir tane hocam vardı, Tuğba Hoca, biyolojici. O da böyle bir şirket açmış, asistan tarzı bir şeye ihtiyacı vardı. İşte biraz da o işleri yaptım. Instagram'a post hazırladım. Milletle mailleştim ettim.
Ama postların birkaçını da ben hazırladım.
Evet, beraber yaptık bir kısmını. O kadar ya. O da 1,5 ay falan sürdü yani. O biraz şeydi, beklediğimden daha yoğundu. O sırada bir de yaz sonuydu. Okul başladı falan. Okul başlayınca yaptım, bıraktım yani. Böyle bunlarda çalıştım. Biyoloji hakkında neler yaptım? Şimdi bizim okulun, evet.
Nasıl bir tonlarda bir şey yapmak istiyorsun?
Ben Snobby'den Stubborn'a gitmek istiyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam, şu inceyle başlayacağız o zaman. Bunu böyle alıp direkt bıngıldatıyor muyum? Şimdi İGEM diye bir yarışma var. Bu sanırım böyle ilk Amerika'da MIT diye bir üniversite var. Onun başlattığı bir yarışmaymış. Açılımı da International Genetically Engineered Machine. Ya şöyle geçiyor. Lise takımları var. Üniversite öğrencilerinden oluşan takımlar var. Bir de şeyler var. Master yapan, doktora yapan insanlar. Takımlar projeler yapıyor. Mesela biz projemizde ne yaptık? Biraz karışık, bunu anlatacağım mı gerçekten?
Bitkisel atıklardan, atıyorum mobilya yaptıktan sonra ağaç kabuğu kalıyor falan filan. Yani gerçekten atıktan. Biyoetanol, etanol bildiğimiz alkol. İçkinin içindeki alkol. Ama eğer saflaştırırsanız araba yakıtı olarak da kullanılabiliyor. Bir de benzinden falan daha temiz yanıyor. Biyoetanol üretmeyi hedefledik ama tabii bu süreç zaten var ama bu süreç içerisinde belli başlı işte kimyasal olaylardan ötürü zararlı kimyasallar çıkıyor. Biz bir bakteriyi genetiğini değiştirerek o kimyasal atıklara daha dayanıklı hale getirdik ki daha çok etanol çıkabilsin, işlem daha verimli olsun diye. Ben laboratuvarda çalıştım genelde ama bunun dışında işte web sitesi hazırlıyorsun. ODTÜ takımındaydım bu arada, projeye bakmak isterseniz METÜ HS 2018 İGEM yazınca çıkıyor. Web sitesi duruyordur hala.
<laughs> Reklam yapıyor.
Evet. Türkiye'de neresi var? Bilkent Üniversitesi gidiyor, İTÜ gidiyor sanırım. ODTÜ gidiyordu, işte Tuğba Hoca yürütüyordu bunu. Sonra Tuğba Hoca ODTÜ'den ayrılınca artık yapmıyorlar bildiğim kadarıyla. Lise Saint Joseph vardı. Bizim senemizde hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Başka gelmedi aklıma, bu kadardı. Öyle bir...
Amerika'ya gittiler.
Evet, Amerika'ya gitmiştik. Çok iyiydi. <laughs> Gözünü buruşturma.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Evet, Melis de demişti.
Ondan mı kopya çektin?
Evet.
Bakayım. Ben göremem ki bunu, neden denedim bilmiyorum.
Ondan sonra böyle gittik gezdik, bir sunum yapıyorsunuz orada. Sunumu yaptık, gayet güzeldi falan. Her şey çok iyi geçti. Böyle altın madalya bekliyorduk. Altın madalya da şey gibi, mesela belli kriterleri doldurursan altın. Hepsini dolduramazsan gümüş, sonra bronz falan. Bütün altın kriterlerini doldurmuştuk aslında ama sonra gümüş madalya aldık.
Birkaç takıma falan altın verebiliyorlar mı?
Tabii canım.
Ha, birincilik falan değil.
Katılırsan ve bir proje tamamladıysan bronz alıyorsun zaten.
Ha.
Sonuçlar açıklandıktan sonra biz Türkiye'ye döndük falan. Böyle bir hafta sonra ortaya çıktı ki bir jüri neden satıyorum herkesin 10 üstünden 8 verdiği yere 2 vermiş.
Üzüldün mü sen buna?
Evet.
Yapmayı düşünüyor musun peki bunu üniversitede?
Üniversitede <laughs> biraz sıkar ya. Çünkü çok yoğun gidiyor. Bir de üniversitede daha da yoğun. Biz lisedeyken tabii ki de her şeyi bilmediğimiz için ne bileyim bazı şeyleri hocalar ayarlıyordu ediyordu da üniversitede gerçekten her şeyi kendin yapıyorsun. Dönüp bakınca çok eğlenceli ama içinde olunca biraz can sıkıcı oluyor. O yüzden üniversitede yapmayı pek düşünmüyorum yani. Bir de zaten üniversitede yazın staja gidiyorsun. Gerçi İGEM'i de bizim okulun İGEM takımına katılırsan yaz stajı olarak saydırabiliyorsun.
Küçük bir <laughs> şarj etme arasından sonra sizinle beraberiz.
Aa, çekiyormuş.
Şimdi gözüme bir şey yaptın mı?
Yapıyordum. Yaptım tabii ki de.
Hiçbir şey görmüyorum.
Biraz bekle.
Şimdi ne yapıyorsun okul için, onu anlat bir bakayım.
Okul için. <laughs> Bölümle alakalı okulda dersime giriyorum maksimum. İkinci sınıfın ikinci dönemini okuyorum şu an. Yaralayacağız inşallah. Sonra ne yapacağım bilmiyorum işte, bu yaz staj falan ayarlamaya çalışıyorum şu an.
Peki daha böyle akademisyenlik gibi bir şey mi düşünüyorsun?
Şu an mesela öyle düşünüyorum. Gidip görmek, denemek lazım her şeye. Stajlar da o yüzden var zaten. Bir bakayım sana. Fena değilim ha. TÜBİTAK bursu var. Temel bilim okuyorsanız ondan bahsedeyim biraz da. Üniversite sınavında ilk 25 bine girersen, TS'yi veya TM'yi bilmiyorum ama MF'den ilk 25 bine girersen, işte kaç bin olduğuna göre TÜBİTAK bursuna başvuruyorsun. Tek koşul temel bilim okuyor olman yani. Bir de 2,5 üstü ortalamanın olması. Yani işte ne bileyim gelirinize bakmıyorlar, başarınıza, ortalamanıza falan bakmıyorlar. Yani TÜBİTAK işte kaç bin olduysan belli bir para veriyor her ay. Ben 23 bininci oldum. İşte 25-20 arasındaki dilimdeyim. Öyle olunca ayda 1000 lira para veriyor TÜBİTAK. Bana okul mail attı bölüme girince. Hani böyle böyle okuyorsanız falan. Normalde sanırım moleküler biyoloji her üniversitede sayılmıyor ama Bilkent'te biyoloji bölümü yok. Sadece moleküler biyoloji bölümü var. O yüzden sayılıyor. Temel bilim derken de neyi kastediyorum? TÜBİTAK'ın sitesinde var ya, lisans bursu diye geçiyor. 2205 numaralı.
Sen TÜBİTAK'ta falan mı çalışıyorsun gizlice?
Hep mail atıyorlar 2205 diye. O yüzden biliyorum. Fena değilim hiç.
Bak. Ay. <laughs> Karıştırdım sen bakınca. Sen mi bana süreceksin?
Ben kendim süreceğim. Bu nasıl bir alet ya?
Yani Melis de Yase de bana sürmedi. Gözümü çıkarırsın çünkü.
Ben evet boyumu aşmayayım.
Ha, çok oldu. Bunu şey yapmamışsın.
Na benim suçum değil mi?
Senin suçun. Baksana yapıştılar. Siyah siyah olarak.
<laughs> Oha.
Çok zordu. Şimdi bu bir ne makyajı oldu?
Bu ne makyajı biliyor musun? Sevgilimin çakal BMW'siyle vutu tutu yapmaya gidiyorum. Sevgililer gününde makyajı bu.
Ruju da sür de bakalım. O zaman pembe ruj mu istiyorsun, kırmızı ruj mu?
Şimdi pembe biraz sonsuz allık sürdüm bu arada. Kusura bakmayın. Kameramızın şarjı bitti. Şimdi şey demek istiyordum. Aldığını çok bol sürdüğüm için pembe biraz boğabilir seni gibi hissettim. O yüzden kırmızılı mı olmalısın ki acaba? Ürünümüz bu.
Çok gerildim. Sen gerilmedin mi?
Ne gülüyorsun ya? Nelerle uğraştığımı görüyorsunuz değil mi? <laughs> Ya bir bak, düzgün durursan dudağını hareket ettirmen sorun değil. Bence çok iyiyim.
<laughs> Niye gülüyorsun? Ne yaptın?
Kötü oldu biraz. Altında yapalım. <laughs>
Daha güzel olmuş mu? <laughs> Niye gülüyorsun?
Niye sana böyle bir şey yapmama izin verdin ki zaten?
Görsünler mi? O kadar korkunç görünmüyor.
Biraz yakından baksan.
Tamam canım ya. O kadar da kötü değil.
Olmuş mu?
Dur hayır, düzeltiriz şimdi.
Bence gayet başarılıydım. Kimse hiç aynısını böyle yapamaz bence yani.
Öyle mi?
Çok güzel oldu ya. Kendime de yapacağım sonra.
Onu da çekebilir miyiz?
<laughs> Bu neydi ve bunu neden kullanmadık?
Ya bunun bir... Çünkü çok pembe olur dedin. O da ruj. <laughs> Benimle bir date'e çıkar mıydın?
Yani çok ısrar edersen belki çıkabilirdim.